Evet değerli dostlar, herkese hayırlı sabahlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şöyle Şila ve Keleş ikilisini size göstermek istedim. Bakın bayağı alıştılar. Şila da hem Keleş'e alıştı hem atletikleşmeye başlıyor. İyice hani adapte olduğu için ortama iyice atletik olmaya başladı. Şöyle hafiften karlı bir sabah arkadaşlar. Ee, güzel bir video yapmak istedim. Şimdi ilk etapta Keleş bir tık gezsin. Daha sonrasında bir ufak bir bazen açıyorum direkt kayboluyor. Öyle bir şey yaşamayalım diye. Ee, şu aşağıya doğru gideceğim arkadaşlar. Aşağıdan yukarıya doğru bir yürüyüş yapacağım. Daha sonrasında tekrardan bağlayacağım. Şöyle size arkadaşlar ufak bir gezi yapıp ikisini beraber açıp gezmelerini izleyeceğim. Ee, amacım ikisinin birbirine çok iyi alışması, çok iyi gezmesi. Şöyle e, Şila kızımızı da göstereyim arkadaşlar. Bakın e, buralara adapte olduğu için bayağı kuyruk muyruk sarmaya başladı ve artık güzel güzel gezmeye başladı. Arkadaşlar e, burayı şöyle söyleyeyim, artık kabullenmeye başladı. Buraya adaptasyon süreci yavaş yavaş tamamlanıyor. Ama henüz daha tam olarak tamamlanmadı. Bence bir iki ayı bulur. Burayı kabullenir. E, yabancı bir arkadaşım yanıma geldi. Orada zaten videoda var. Kısa bir video olarak çektim. Kısa videoda göreceksiniz zaten. Arkadaşıma karşı yabancı onu hissettiği için onu eve yaklaştırmıyor. O konuştukça ona havlıyor, hırlıyor. O da henüz daha yani birkaç günlük evin önünde biliyorsunuz. Şöyle Keleş'i ilk etapta arkadaşlar zincirle gezdiriyorum. Ee, bildiğiniz üzere ilk etapta böyle hırsı inmediği zaman çoban köpekleri çok atletikleşiyor. Ondan dolayı e, karlı da bir sabah çok bana sıkıntı çıkarmaması için böyle bir yol izliyorum. İlk etapta bir hırsı inene kadar zincirle gezdiriyorum. Daha sonrasında arkadaşlar şu aşağıya kadar ineceğim. Oradan yukarıya doğru şöyle bir üst kademeye kadar yürüyüş yapacağım. Keleş ve Şila kızımızla. Şila arkadaşlar yani Keleş'e baya baya alışmaya başladı. Ee, güzel bir ikili olacaklar fakat Şila'nın biraz daha böyle yetişkin rolleri yapması lazım. Yani büyüdükçe. Yani şöyle bir örnek veriyorum, yedi sekiz aylık olduğu zaman Hani ekeleşme döneminde köpekler hani hem sert oluyor hem artık hırçınlaşıyor. Gece de arkadaşlar burada bir sokak köpeği var. Şila'nın yanına gelmiş. Bir çıktım arkadaşlar, bayağı bir havlıyor. Ee, acaba ne oldu falan diye bir çıktım. Hani köpekler havlıyor. Yani Keleş o köpek biliyor. O köpek de dişi zaten. Sokak köpeği, beyaz. Bir an havlıyor falan. Şila böyle deli gibi havlıyor. Dişi olduğu için, Keleş de tanıdığı için pek köpeği sallamıyor. Keleş yani bir şey yapmıyor ona. Tanıyor çünkü. E sonrasında Şila oysa arkadaşlar onu görmüş, delirmiş. Bir baktım öyle havlıyor, öyle havlıyor. <laughs> Ondan sonrasında çıktım o. Bir daha ben başka hani bir şey geldi sandım. Gel. Gel. Şöyle arkadaşlar keleşi de açtım. Baktım yani oysa Şila o sokak köpeğine havlıyormuş yabancı gördüğü için. Hemen beni uyandırdı. Arkadaşlar en ufak tık sese hemen havlıyorlar zaten. Keleş de artık böyle adam falan da gördüğü zaman. İşte <laughs> bahsettiğim olay şu, hemen hızlı bir şekilde koşmaya falan başlıyor. İşte Keleş'te bahsettiğim olay bu. Şila Keleş'le beraber arkadaşlar geziyor, bakın arazi taraması yapıyor onunla beraber. İşte istediğim görüntüler arkadaşlar bunlar. Yani köpeğim tek gezmesin, yanında bir destekçisi olsun diye, yavruluktan beraber yetişsin diye. Bakın atletikliğine bakar mısınız arkadaşlar? Benim beklentim bu. Hızlı ve çevik olması. Yani daha yavru olmasına rağmen bakın hemen Keleşle peş tutabiliyor. Hemen peşinden gidebiliyor. Benim beklentim bu arkadaşlar. Şöyle bir iki ay sonra daha da güzel, daha da şık olacak. Daha güzel şeyler yapacak. Göreceksiniz. Yani e, daha güzel gelişecek. Tabii ki çok da iyi bakıyorum. Ve şöyle söyleyeyim. E, bedenen vücuttan gelişecek. Değil mi kızım? Gel. Şila. Çok daha güzel şeyler yapacak. Keleşle beraber çok daha güzel gezecek. Ee, ona büyük destekçi olacak. Yeri gelecek dağlara gideceğiz arkadaşlar. İşte şöyle görüyorsunuz Keleş'in arkadaşlar bu hallerini. Yani Şila da onunla beraber aynı o şekilde atletik bir şekilde ve güzel bir şekilde gezsin diye istediğim zaten şey bu.
Yani zaten Keleş'e adapte olmaya çalışıyor. Keleş gibi o da hani hareketler yapmaya çalışıyor. Ama daha küçük olduğu için Keleş bakın ta nerelere gidiyor ve Şila buraları çok tanımıyor. Ondan dolayı onun kadar tabii ki olmasını beklemiyorum şu an. Zaten yavru henüz. Keleş tabii ki daha buralara alışık. Dağlara alışık. Buraları sahiplendi zaten. Bura bizim mahalle. Ama Şila da bakın onun yanına gitmeye çalışıyor. Her ne kadar ona o kadar adapte olamasa da yani biraz daha büyümesi gerekiyor arkadaşlar. Yani şu an daha küçük. Şöyle şu olduğu gibi bir tane daha olursa o zaman Keleş'in yanında tam böyle hızlı ve çevik bir şekilde peşine de gidip hareketler yapabileceğine inanıyorum. Güzel de bir kar yağmış arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Yani ufaktan yağmış ama güzel gösteriyor. Etrafı beyaz. Köpekler tabii ki keyifleniyor karda. Ki Şila da öyle. Şöyle koku falan sürüyor bazen. Bir şeylerin kokusunu alıyor. İşte istediğim arkadaşlar bu. Hızlı ve çevik olması. Atletik olması. Yani beklentim o yönde. Şila inşallah öyle olur. Çift köpek dağlarda daha güzel gezerim. Daha güzel görüntüler elde ederim. Onların tabii kovalamacası, işte bir şeyleri görüp iz sürmesi. O anları çekeriz. Daha güzel görüntüler elde etmiş oluruz. Şöyle e, videoyu çok uzun tutmayacağım. Gezime devam ediyorum. Çünkü yukarıya doğru gittikçe sokak köpeği falan çıkabilir. Köpeğe e, daha çok yakın olmaya çalışacağım. O an çok çekemeyebilirim. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Şila'yı da güncel olarak görün istedim yine. Videomu izleyip kanalıma abone olursanız sevinirim. sevinirim. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar size anlatmak istediğim konu tam olarak bu. Bakın karşıda Keleş ve Şila. Beraber ikisi geziyorlar. Şila'nın Keleş'in peşine nasıl gezdiğini, onunla beraber nasıl arazi taradığını görüyorsunuz. Köpeği arkadaşlar kendiniz güzel yetiştireceksiniz. Yanındaki yetiştiren köpek de çok güzel yetiştirmesi gerekiyor.
Yani arama tarama faaliyetlerini güzel yapan köpek yanındaki köpeği de çok güzel yetiştirir. Bir dişi bir erkek çift köpek her zaman çok iyi yetişir. Şöyle bizim de öyle bir amacımız var, güzel yetiştirmek. Yani ben çok yaklaşmak istemiyorum ama bakın o da keleş gidiyor, arıyor, tarıyor. O da keleşin peşinden yine aynı şekilde gidiyor. Bakın buralara bir şey gelmiş arkadaşlar. Çünkü kokuyla devam ediyorlar. Koku sürüyorlar. Keleş zaten orada arkadaşlar, bakın. Arama yapıyor. Şila da yine aynı şekilde bakın kokular alıyor, koku sürüyor. Buralarda arkadaşlar yani tilki falan da oluyor. Yabani hayvanlar da çok geliyor. Biliyorum. Yani köpekler falan da çok var. Şöyle şurada mesela izler var arkadaşlar. Bakın bunlar yani kuş ama keklik mi? Keklik falan gelmiş olabilir arkadaşlar. Bakın sürü halinde gitmiş. Şila da o koku izinden gidiyor. Muhtemelen sabah keklikler de gelmiş olabilir. Bakın burası zaten arazi. Şöyle karşı taraf. Videoyu sonlandırma yapmıştım ama arkadaşlar şu anı da yine sizlere göstermek istedim. Hani beraber çift takıldıklarını, ikili takıldıklarını beraber görün diye ben yine bu anı da sizlere paylaşmak istedim.